Merhabalar. Monster Tulpar T7 versiyon 22.1 inceleme videosuyla beraberiz. Bu modelimizde işletim sistemi bulunmamaktadır. Teknik özelliklere bakacak olursak, işlemci tarafında Intel Comet Lake Core i7 10800H 8 çekirdek 16 thread 16 MB ön belleğe sahip 2.2 GHz hızla çalışan ve Turbo Boost ile 5 GHz hıza ulaşan bu işlemcimiz 14 nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiştir. Ekran kartı tarafında ise Nvidia GeForce RTX 3060 Max Performance 6 GB GDDR6 192 bit ekran kartı yer almaktadır. Yeni nesil bu ekran kartı oyunlarda daha akıcı ve daha iyi performans almamızı sağlıyor. Ekranımızda ise 17.3 inç 2K 165 Hz %100 sRGB IPS mat LED ekran bulunuyor. 2 adet RAM slotu bulunan bu bilgisayarımızda Dual Channel olarak 16 GB 2933 MHz hızla çalışan 2 adet RAM'imiz yer alıyor. Ses gücü konusunda ise THX teknolojisinden faydalanıyor. Depolama kısmında ise 2 adet portumuz yer alıyor. Bu portlardan bir tanesinde 512 GB Samsung NVMe M.2 SSD'miz bulunuyor. Okuma konusunda 2200 MB bölü saniye, yazma konusunda 1200 MB bölü saniye ile bize depolama konusunda yardımcı oluyor. Malzeme olarak alüminyum kauçuk bir malzeme kullanılmış. Bu bilgisayarımız 2,5 kilogram ağırlığında rahat taşınabilir bir şekilde çantasıyla beraber istediğiniz her yere götürebilme imkanı sunuyor. Ağırlık konusunda bayağı bir hafif olduğunu söyleyebilirim. 4 hücreli bataryamız bulunan bu bilgisayarda adaptör kısmında ise 230 wattlık güç veren bir adaptörümüz yer almaktadır. Bağlantı kısmında ise sol tarafta bir adet USB 3.1 Gen 2, bir adet mikrofon girişi, bir adet kulaklık girişi. Sağ tarafına baktığımızda ise 2 adet USB 3.1 Gen 1 USB portu ve bir adet micro SD kart okuyucu yeri yer almaktadır. Arka tarafına baktığımızda ise bir adet güç girişi, bir adet Ethernet girişi, bir adet HDMI 2.1 portu, bir adet USB 3.1 Gen 1 Type-C girişi ve aynı zamanda DisplayPort girişi ve bir adet notebook kilit kısmı bulunmaktadır. Donanım özellikleri kısmında Intel Wi-Fi 6 desteği bulunan bu bilgisayarımız Bluetooth 5.1 desteğini de bize sunuyor.
Klavye konusunda Türkçe Q desteği olan bu bilgisayarımız RGB tek bölgeli aydınlatmalı klavye ile birlikte gelmektedir. Dilerseniz bu aydınlatmaların değişikliğini Monster Kontrol Merkezi üzerinden yapabilirsiniz. İki köşesindeki RGB ışık şeritleri ise notebook'umuza güzel bir hava katıyor. Touchpad'imiz ise klavyemizin alt orta noktasında yer alıyor. Sol üst kısmında bir adet bulunan kilidimiz touchpad'imizi tamamıyla kilitlememize olanak sağlayıp oyunlarda elimizin takılmasını önlüyor. İkinci kilidimiz sağ üst kısımda yer alıyor. Bu kilit sağ yarı kısmını kilitliyor ve sadece sol tarafı kullanıyoruz. Klavyemizin sağ üst kısmında ise bir adet güç tuşu ve bilgisayarımızı ofis modu, oyun modu ve turbo moduna alabildiğimiz bir adet tuşumuz yer almaktadır.
I'm throwing a grenade. Flashbang. I'm throwing a flashbang.
Terrorists win.
Planting.
Bomb has been planted.
Let's go. Let's go. Smoke. Throwing a flashbang. They shall regret this day. Flashbang.
Grenade.
Terrorists win.
Come on now. Slower.
Genel anlamda bakacak olursak bu model gayet hoşuma gitti. Soğutma konusunda gayet başarılı. Ekran konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gerek ölü piksel gerekse farklı bir sıkıntı herhangi bir şekilde görmedim. Tasarımı ise muhteşem. Çift hoparlör olması ve bu hoparlörün TX teknolojisiyle bağdaştırılmış olması gayet hoşuma gitti. Ses konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Touchpad konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Klavye konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah da yaşamayacağımı umuyorum. Sormak istediğiniz veyahut da benim unutmuş olduğum bir kısım varsa bunu yorum kısmından belirtebilirsiniz. İyi günler.